Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte DLS'de çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Aynı zamanda yarın, yani büyük ihtimalle cumartesi günü iki tane video atmaya çalışacağım. Bir tanesi PES Mobile videosu olacak, bir tanesi DLS videosu olacak ama bu videoya artı 1000 like bekliyorum. Son iki videomuz artı 1000 like'a ulaştı. Hepinize çok ama çok çok teşekkür ederim. Fakat yorum sayısı az. Yorum isterken spam yapmayın. Sizden ricamdır. Sizlere soru soracağım. Sizler ona göre cevap vereceksiniz. Arkadaşlar bakın, ciddi ciddi söylüyorum. Sizler DLS'nin gidişatını nasıl buluyorsunuz? Bunu herkes yorumlasın. Çünkü bakın DLS ben de seviyorum ama arkadaşlar hep aynı içerikleri atmak canımızı sıkıyor. Bugün değişik bir konsepte olduğumu söyledim. Zaten başlıktan anlamışsınızdır ama biraz konuşalım, sohbet edelim. Oyunda oynayacağız, her şey yapacağız ama hani birbirimize dürüst olalım arkadaşlar. Ben sizlere karşı dürüstüm. Açık açık söylüyorum abi, bizim biraz içerik konusunda değişmemiz lazım. Daha kaliteli şeyler üretmemiz lazım. PES Mobile sevmeyenler mesela neden sevmediğini yazsın. Bak ciddi söylüyorum. Veya DLS sevenler neden DLS istiyorsunuz? DLS atmayacağım demiyorum zaten kanka, DLS de atacağım. Ama diyorum ki eğer bu kanalı daha iyi bir seviyeye getirebileceksek bunu hep birlikte yapalım ki ilerleyen aşamalara daha güzel şeyler ortaya koyalım. Yani bu yorumlarınız benim için çok kıymetli ama like'sız geçmeyin. Bakın arkadaşlar, bir like'ın değeri neden önemli biliyor musunuz? 1000 like üzeri olan videolarınız 9000 10.000 izleniyor. Yani ne kadar fazla like gelirse arkadaşlar YouTube o videonuzu biraz daha öneriyor. Bu kemik tayfa dediğimiz olay var ya, bu çok çok önemli. Yani senin like atman, her videoda gelip yorum yapman. Biliyorum bazı videolar sıkıcı ama ben sıkıcı olmaması için elimden geleni yapacağım. Çok güzel bir top açılımı videosu yapacağım ki PES Mobile'da mükemmel. Yani beklemede kalın, güzel içerikler açacağız. Neden oyuncu sattığımı da söyleyeyim. Transferler de gelecek bu arada. Güzel transfer yapacağım ama sizlere danışacağım. Yani 1000 like geldiği zaman bu oyuncuları alacağım. Hangi oyuncuları alacağım? Yazın abi. Van Dijk alayım. Van Dijk Koulibaly ikilisi. Bakın bana göre dünyanın en iyi ikilisi olur. Van Dijk'ı almamı isteyenler 1800 like diyor da bakın ben 28 oyunculuk kapasiteyi azaltacağım. Şimdi oyuncuları sileceğim. Kaan Ayhan'la başlayacağız. Ana hesapta biriktirmeye çalışacağım onları. Turnuva hakkında, DLS turnuvası hakkında çok fazla soru soranlar oluyor. Canlarım bakın ciddi ciddi söylüyorum. Bir tane PES turnuvası organize edeyim dedim. Maalesef saatlerinden tutun her şeyine kadar çok sorunlu bir turnuva oldu ve yani grup aşamasından sonraki süreci nasıl ilerleteceğim bilmiyorum. Şu an biraz beklemedeyim açıkçası. O yüzden bunların nasıl olacağını bilmiyorum. Tamamen sizlere kalmış bir şey ama düşüncelerinizi de merak ediyorum. Merakla bekliyorum acaba neler yapabiliriz diye. O yüzden beklemede kalmanızı tavsiye ederim. Düşüncelerinizi de öğreneceğiz abi. Ben kimleri sattım bu arada? Ben Burak'ı da sattım. Burak sattım değil mi? Hani satmamazlık yapmayayım. Ha, Burak buradaymış abi. Burak Yılmaz'a satıldıktan sonra gideceğiz. Online'da bol bol maç yapacağız. Bakalım bu bol bol maçlarda nasıl sonuçlar elde edeceğiz ki Van Dijk'ı almamı isteyenlerin yorumlarını görmek istiyorum. Gökhan abi Van Dijk'ı al diyorsan alacağım. Alma diyorsanız da almayacağım arkadaşlar. Kadrom gerçekten derinlik olarak çok güzel bir konuma geldi. Sağ bek ihtiyacım şiddetle var. Onun farkındayım. Yorumlarda da göreceğim. Sergio Dest'i mecbur oynatacağım ama sağ bek eksiğimi de bir şekilde gidermeye çalışacağım. Ve Dream League'de 15.
15. Ligdeyiz değil mi? Aynen 15. Ligdeyiz ve aslında bu hesaptan ileriye kasabiliriz ya. Üstlükleri kasabiliriz. Güzel maçlar olmasını temenni ediyorum. Umarım güzel maçlar ortaya koyabiliriz ki. Alisson'u forvet. Abi ne diyorsun sen? Çok güzel yere gönderdim diyecektim ama aslında çok da güzel yere göndermemişim. Umarım güzel bir maç olur. Gözlüğümü neden takıyorum arkadaşlar? Şu bazen yorumlarda görüyorum. Abi benim şey sorunum var. Ben miyopum. Yani uzağa görmekte bazen problem yaşıyorum. Bazen demeyeyim de benim 4-5 senelik bir problemim. Allah nasip ederse KPSS sınavından sonra arkadaşlar ameliyat olmayı düşünüyorum. Artık gözlük kullanmayacağım. Çünkü hoşuma gitmiyor abi. Ne kadar yakıştığını söyleseniz de ben de yakıştırıyorum belki kendime ama abi artık gözlüksüz görmek istiyorum. Öyle diyeyim. Umarım nasip olur diyeyim. Ne diyeyim ki abi? Allah herkesin gönlüne göre versin. Salah çok güzel. Salah, Salah. Abi ne oldu öyle? Salah'ın bugünkü Leicester City'ye attığı direkt şutunun benzeriydi bu. Fakat farklı köşe. Serginho Dest. İyi çıkardılar Salah. Messi çok güzel. Mbappe yok. Gabriel Jesus pası Koke'ye. Koke. Hayır, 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 hayır. Marquinhos, Koulibaly önde baskı. Sonuç getirecek mi Muhammed Salah? Kaleciyle baş başayız. Muhammed Salah gole gidiyor. Salah ancak var ya öyle bir şekilde geldi ki korkuttu beni. Çok güzel içeri sert orta gol getirir. Vuramadı. Çünkü top ona gelmedi. Koulibaly. Alisson. <laughs> Ya Alisson ne alaka ya? Alisson Becker. Ya ne serbest vuruşu, ne serbest vuruşu. Ya adam challenge mi yapıyor anlamadım. Koulibaly ne şuttu ama kimdi o? Gabriel Jesus. İnanılmaz. Gol zannettim bu arada, inanılmaz. Ya ileri attı çok güçlü değil. İki tane kaleci oynatıyor ama ne yazık 34 dakikada bir şey bulamadım, üretemedim. Jimenez. Uzun boylu oyuncuları kullanmak istiyor galiba. Koulibaly. Koke çok güzel. Mbappe'ye doğru. Mbappe yetişir. Mbappe yetişir. Golü de atar. Mbappe, Mbappe, Mbappe. 1-0 öne geçtik. Kylian Mbappe. Dakika kaç bilmiyorum ama 5.53 mü? Tamam kanka. Sana da. Verratti. Coutinho. Luka Modric, Alisson Becker. Gene faul yapar mıyız? Ya yaptık ya. Her şeye serbest vuruş ama olmaz ki. Faulle alakası yoktu bu arada pozisyonun. Onu da net bir şekilde söylemek isterim.
Çok güzel. Akıllıyız. Salah'la gole mi gidiyoruz? Hata yaptım gibi Mbappe hızını kullandı ya. Mbappe candır. Gerisi heyecandır. 2-0. Yani hatalı da oynamadım değil. Hatalı oynadım. Ama sonuç elde etmeyi başardım ki benim adıma mutluluk verici bir husus. Kanka 3'ü yedin. Ama yemedin. İlk yarı bitti. İlk yarı 2-0'lık bir üstünlük. Gayet net bir oyun ama hani rakip biraz beni zorladı. Üst üste buldum. 39 ve 45. dakikadaki goller bizi biraz ileriye taşıdı. Ben muhtemelen oyuncu değişiklikleri yapacağını zannediyorum. Yani Mbappe ile Mbappe diyorum. Oblak ile Alisson'u ileride oynatmayacağı kanaatindeyim. Ki galiba ikisini oynatıyordu. Bakalım değişikliğe falan gidecek mi? Aslında üst liglerde oynamak rekabet açısından güzel ama sürekli oyun oynayamadığım için evet oyuncularını çıkardı. Yani bekliyordum. Bekleneni yaptı. Yani bize şey mi verdin acaba kanka? Ne derler? Avans mı verdin? Messi ile geldim. Avansını iyi kullanamamışsın bu arada. Uy, iyiydi. Luka Modric golü getirir. Messi offside. 3'ü bulduk ama offside. Ben de Serginho Dest çok güzel. Salah. Ondan Luka Modric'e. Luka Modric. De Bruyne direkt vurmayı denedik ama olmadı. Şimdi Ronaldo ama kötü kullandı. Koulibaly. Oy. Harikasın sen. Nasıl bir kurtarıştı öyle. Of of of, uzun pasa bak. İnanılmaz. İnanılmaz. 0-3. 0-3 inanılmaz bir koşuydu. İnanılmaz. 3-0. Çok rahat bir gol. Güzel bir gol. 3-0 8-14. Verratti. Ya mikrofon falan kullansam var ya çok güzel olurdu. Hani böyle ses kalitesi işte bir gün nasip olur mu bilmiyorum. Kendi yerimi tutabilseydim. De Bruyne. Oy oy 4 geliyor. 4 geliyor geliyor geliyor. Salah ne yaptın abi? Tekrardan Kevin De Bruyne. Bir şut. Üstten dışarıda. Kevin De Bruyne. Benim de oyuncu değiştirmem lazım. Çünkü oyuncu değişikliklerine ihtiyacım var. Orta sahamın çok yorgun düştüğünü Messi de dahil. Forvet hattımda ise bir Osimhen değişikliği olabilir ki Osimhen'i ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Benim vazgeçilmezim olabilir Osimhen. Orta saha kuvvetlendirdik. Biraz da forvet kuvvet değil be kuvvetlendirmek be birader. Osimhen. Marquinhos. Tekrardan Osimhen'e gelir mi? Gelmedi. Ya kalite olarak güzel, iyi bir rakip. Fakat Ayaz Game TR'ye bu seviyelerde dayanamadı. Osimhen koşuşu çok iyi. Ya Gökhan bu telaffuzları biraz güzel yap. Koşuşu. Daha iyi olmam lazım. Koke.
Jorginho pası. Koulibaly. Marquinhos. Koke. Şiir gibi oynuyoruz. Şiir. Osimhen. Osimhen çıkarırsın. Çok güzel yere Salah. Tekte. Kaleci. Mükemmel. 3-0'lık üstünlük de gayet güzel bir skor. Tatmin edici. Güzel. 3-0'lık bir sonuç elde etmeyi başardık ki rakibi tebrik ediyorum. Güzel mücadele ettiğini düşünüyorum ama hani çok da iyi oynayamadı desek yeridir. Şimdi bu maç biraz daha değişikliklere gitmemiz lazım. Sancho artı Sterling oynatacağım. Forvet hattını biraz böyle oynatmayı düşünüyorum. Harry Kane de aslında olabilirdi DM'ye. Ve şu tarz bir şey mi denesem ya? Çok değişik bir formasyonla çıkayım. Umtiti'yi de Marquinhos'la değiştirelim. Hızları aynen bu şekilde bir maç yapalım. Bakalım şimdiki rakip nasıl bir rakip olacak? Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Jorginho. Klasik santra taktiğidir bu. Sterling'le geldik. Raheem Sterling. Raheem Sterling. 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 Yani Super Mario Sterling diyeceğim artık ona. Çok güzel başlangıç. Mükemmel, muazzam. Luis. Çıkacağını düşündüm ama olmadı. Bennett. Ay ay ay, çok güzel geldi. Harika geldi. Yasin Pehlivan ne alaka? <laughs> Çocuk amacın ne senin ya? Bak Sterling onun adı abi. Bu santra taktiğini hep yapacağım. Ve sen de sürekli gol yiyeceksin. O yüzden bana gol atma. Ne? VTF. Ne yaptım ben öyle? Abi çocuk kadrosu da iyi değil ha bu arada. Bak ciddi söylüyorum, iyi değil ama iyi mücadele ediyor bu dakika itibariyle. Bak gol yedi. Yapma Jadon Sancho. Daha iyi olman lazım senin. Yapma be Umtiti. Çok güzel. Matic harika pas. Raheem Sterling. Senin adını Super Mario koymuştum. Sterling. Sterling. 2-1. Rahat oyun. Rahat kurgu. Ne oluyor ya? Ha? Abi çocuk iyi değil kadro olarak. Yalnız bize gol atmayı başarmıştı ama işte bence tesadüftü ya o. Tesadüf olduğuna inanıyorum. Çünkü Raheem Sterling gelecek. Önüne uzatacak. Jadon Sancho'ya bir serviste sen yap. Sen yap. Sen yap. 3-1. 4'te var ya bu çocuk gider, bak söyleyeyim. Abiniz tecrübeli, 4'te bu çocuk gider.
Şimdi güzel. Modric bir gol daha geliyor Sterling'de. Bence gitmen lazım artık çocuk senin. Çünkü dayanacak gücü kalmadı çocuğun. Yazık ya. Vallahi. Yani acıma falan değil bu arkadaşlar. Yani tecrübelerimiz... Abi 4'ten sonra gidecektin sen hani. Öyle anlaştık takipçilerimle. Hayda kanka bak. Ciddi söyleyeyim 4'ten sonra gideceksin diye mi oynadım yoksa oynamazdım. Koulibaly. Rahat pas. Serginho Dest. Uzun pas. 5'i atmak için elimde gelen her türlü olanak var. Her türlü imkanı kullanacağım bu gol için. Her türlü imkanı kullanmam gerekiyor. 5-1. Ha, 10 yemeden gitmem diyorsan kanka biraz daha da bekle. 3-4 dakika daha biraz oynayalım. 5 tane daha atayım sana. Maç 10'a 1 bitsin. Sterling, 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 Sterling. Nasıl kaçar bu? Raheem Sterling. Baxter. 5-1'lik güzel bir üstünlük, güzel bir sonuç. En azından bu dakika itibariyle diyelim. Oy, çok güzel pas. Matic. Harika Sterling. Oy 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 oy, şiir şiir bu. Ayaz Game TR şiiri abi bu. Uf. Nesiniz öyle siz ya? Nesiniz nesiniz? Neler yapıyorsunuz? 6. Ya bu kadar gol yiyip de oyunda kalmana da hayran kaldım birader. Nerelisin bilmiyorum ama İranlı değil mi? Galiba İranlı. Ya kaleciye dönme dönme, kendi kalene gol atmak istiyorsan söyle. Ya ben senin kalene de gol atarım bu arada. Of, çok güzel yakaladı. Çok iyi müdahaleydi. Herrera çok güzel yere. Sterling gole gidiyor. Raheem Sterling gole gidiyor. 7. Ferran Torres'le oynayalım. Biraz önce oynatmadığım oyuncuların başına geliyordu ve Harry Kane. Senden ne goller bekleniyor. Harry Kane. 7-1. Çok güzel. Torres. Ah Torres. Çok güzel. Koulibaly. Matic. Luka Modric çok güzel yere. Ferran Torres'e doğru. Torres aldığı gibi 8 atacak ama çok da alacakmış gibi durmuyor Harry Kane. Gol yememeye oynayan bir izlenim verdiriyor sanki. Abi bazen neden konuşamıyorum acaba, çok video çektiğim için olabilir mi?
Torres. Torres. 8. 8-1. 8-1. 9 gol. İnanılmaz maç. Bak vurduğun gibi benim kaleci çıkacak. Akıllıyım. C ile çıkarıyorsunuz bilmeyenler için. Çok zor geliyor çünkü. Offside. Ne? Hareket yapıyordum ya düzgünce. Ama olmadı ki. Offside. 9-10'u bulurum dedim ama bulamadım. Yasin Pehlivan çık abi. Bu golü de nasıl attıysan hayret ediyorum zaten. Çok acayip bir şeydi. Yani onu bile atmaman lazımdı ama işte hani kazayla bir gol attın, zaten devamı da gelmedi. Keşke atmasaydın, belki bu kadar gol yemezdin. Çünkü Torres 9'a geldi. Torres, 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 Torres. Gökhan, ukalalık yapma. Atamıyorsun ya. Peki kaleci de gelip kafayı vurup golü atmaz mı? Koulibaly. Ya acayipsiniz. Arkadaşlar çok güzel bir maç oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.